Merhaba sevgili izleyiciler. Herkese Almanya Münih'ten kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Evet sevgili izleyiciler, son zamanlarda Almanya'da size iş buluyoruz. Çıkın çıkın gelin, işinizi ben buluyorum, siz de Almanya'ya geliyorsunuz gibi söylemlerle sizin göç etmek konusundaki istekliliğinizi, motivasyonunuzu ve bu konudaki ümitlerinizi, hayallerinizi kendi çıkarları doğrultusunda kullanıp sizin üzerinizden para kazanmaya çalışan insanlar var. Lütfen rica ediyorum. Kimsenin şahsi olarak kurmuş olduğu ilan sitelerine para vererek üye olup iş bulacağınızı zannetmeyin. En azından sevgili dostlar, bir işvereni düşünün, hayal edin. Siz işveren olsaydınız, işe alacağınız bir kişiyi ve sizin ülkenizde yaşamayan bir kişiyi işe alacağınızı düşünün. En azından bir telefon görüşmesi, en azından bir görüntülü sohbet yapmadan bu kişiyi işe alır mıydınız? Tabii ki hayır. Dolayısıyla şimdi altını çizerek özellikle tekrar belirtmek istiyorum. Almanya'da da Türkiye'deki Kariyer nokta net gibi büyük iş ilanı yayınlayan internet siteleri var. Büyük kurumlar var. Bunlar saygın kuruluşlar. Buralara ücretsiz olarak üye, üyelik oluşturup, profil oluşturup işverenlere iş başvurusu yapabilirsiniz. Kendi kalifikasyonlarınıza uygun iş arayabilirsiniz. Ayrıca devletin iş ve işçi bulma kurumu var. Özellikle iş ve işçi bulma kurumu ile ilgili bu platformu, bu portalı nasıl kullanacağınızı tarif edeceğim. Devletin İş ve İşçi Bulma Kurumu yani Bundesagentur für Arbeit'ın özellikle Almanya dışından Almanya'da iş aramak için çaba gösteren kişiler için özellikle buradan doğrudan doğruya işverenlere, işverenlerin telefon numaralarına, mail adreslerine ulaşabileceği bir portal kurmuşlar. Dolayısıyla iş ararsanız bu kurumun web sitesinde kullanırsınız, kullanabilirsiniz. Bununla ilgili detaylı bir video paylaşacağım, nasıl kullanacağınıza dair. Dolayısıyla e, işverenlerle doğrudan doğruya sizin görüşmeniz gerekiyor. Kimsenin şahsi internet sitesinde para vererek üye olmanıza gerek yok. Kimseyle de telefon görüşmesi yapmak için para vermenize lüzum yok. Artık bu kişilerden uzak durun. Bu kişilerin sizi kandırmasına müsaade etmeyin. Hoşça kalın, görüşmek üzere.